Merhabalar sevgili dostlar. Ben de sizleri çok özledim gerçekten. Neden dün yapamadım? Bütün gün hastanedeydim. Hastalığımın teşhisi konuldu. Herkesin değişik iddiaları vardı benim hastalığımla ilgili. Zatürreymişim maalesef efendim. Hem de ufak tefek bir zatürre değil, ciddi bir zatürre. 2 gün yatmamı istediler. Ben kedim ve köpeğim evde olduğu için bunu kabul edemedim. Şimdi zatürre tedavisi görüyorum. Yoruluyorum. Saatlerim geçebiliyor. Doktora gidip geliyorum çünkü. Ama sizleri bırakmayacağım. Taciz iddialarıyla ilgili en son 2 gün önce Nayaport'tan bir yayın yapmıştım Alaçatı'dan. Şimdi yine Alaçatı'dayım, Nayaport'tayım. Şimdi bana inanmayana, ya ben ne anlatırsam anlatayım, bu benim karşımdakinin anlayabileceği kadar maalesef. Gidip de herkese zeka testi, hayat tecrübesi, algı yönetimi falan yapamayacağım için ben de benden zeki bulduğum birkaç kişi var, onlara sordum. <laughs> Bunlardan biri ChatGPT, diğeri Grok. Bana inanmayan onlara inansın güzel kardeş. Şimdi ilk şeye sorduk bakalım. Şuradan girdik. Mesut Süre. Bunu kime sorduk? ChatGPT'ye, siz de sorun. Ben aptalım ya. Hani adaletsiz bir kadın düşmanı olarak yanıltabilirim sizi. ChatGPT'ye sorun. Evet, medyadaki haberlere göre Mesut Süre hakkındaki taciz iddiaları yalnızca bir kadınla sınırlı kalmamış, sosyal medyada birden fazla kadın benzer iddialarda bulunmuştur. Ancak şu ana kadar bu ek kadınların isimleri, belirli yaşanmışlıkları ya da verdikleri detaylı anlatımlar kamuoyuyla paylaşılmamıştır. İşte mevcut durumun özeti. ChatGPT diyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim geçmiş olsun dileklerinize. Mevcut haber kaynaklarına göre Mesut Süre'ye yönelik iddialar Tulu Özlü'nün paylaşımından sonra birçok kadın benzer iddialarda bulunmuştur. Ancak bu kadınların isimleri veya detaylı ifşaları kamuoyuna ulaşmamıştır. Medyada bu durum çok sayıda kadın tabiriyle ifade edilmektedir. Ne anlamalıyız? Hani illa anlamıyoruz ya biz. Anlamak istemeyenler var ya. 1. Sosyal medya üzerinden ilk olarak bir kadının açık ifadesi ortaya çıktı. Ardından benzer hikayeleri dile getiren başka kadınlar da oldu. Ama onlar hakkında kamuya yansıyan bir bilgi bulunmuyor. Bu durum iddiaların tek bir olaydan öte birden fazla kişiye dayandırılarak gündeme getirildiğini gösteriyor. Ne var ki başka kadınların anlattıkları ya da medyaya net şekilde taşınmadı ya da kamuya açık kaynaklarda yer almadı. Yani bu nedir? Burada aramızda hukukçunun söylediğine göre iddia sahibi iddiasını ispatla yükümlüdür. Hukukun en temel kurallarından biridir. Ne kadın ne erkek. Öyle atıp tutup birinin de bir gün işine son verilmesine neden olamaz. Bu işin arkasında başka işler var. Şimdi ben sizce tacizi onaylayan biri miyim? 13 yaşından beri tacize uğrayan bir kadın olarak. Yani ortalama bir kadının herhalde 100 katı tacize uğramışımdır. Mesleğimden ve güzelliğimden dolayı.
Anlatabiliyor muyum? Hani bir ev kadını veya bilmem ne teyzesi ay taciz İstanbul Sözleşmesi diyorsa benim yandım Allah diye sokaklarda koşmam gerekir. O yüzden bir kendinize gelin beni eleştirenler. Sizden çok daha fazla tacize uğramış, hatta bununla da kalmayıp ekmeğiyle oynanmış defalarca. Böyle atılmanın, parasız kalmanın ucundan dönmüş, ekranlardan yasaklanmış. Sırf tepedeki genel müdürlere yüz vermedik, onlarla buluşmadık diye. Böyle bir kadına gelip de kadın düşmanı diyemezsiniz. Ha, bu da mı kesmedi sizi? Şimdi Grok'a soralım, onlar benden daha zeki. Bu konuyla ilgili doğrulanmış ve güvenilir kaynaklara dayanmayan bilgileri paylaşmam doğru olmaz diyor Grok. Elon Musk benden bir tık daha zekidir herhalde diye düşünüyorum. Taciz gibi ciddi iddialar ancak resmi açıklamalar, mahkeme kararları veya güvenilir haber kaynakları üzerinden değerlendirilebilir. Eğer özel bir haber ya da durumdan bahsediyorsan detay verin yardımcı olayım diyor Grok. Tamam mı? Yani ben böyle oturdum yerden, Murat beni taciz etti. Eniştem bana pışt dedi. Bunun evine gittim. Şimdi ne zannediyorsunuz siz şimdi? Ben bir erkeğin evine gittim. Gitmeyin demiyorum. Doğal hakkınız. Gidin güzel kardeşim. Kim ya? Hep böyle zamanlarda arayan kişi. Gidin kardeşim bir erkeğin evine gidin, evet. Erkek sizden hoşlanıyorsa size fiziksel bir girişimde bulunmayı deneyecektir. Elinizi tutmayı, omzunuza kol atmayı, gel film seyredelim diye size sokulmayı, öpmeye çalışmayı deneyecektir. Erkek seni beğeniyor ki deniyor, evine götürmüş ki bunu yapacak. Bunu deneyecek. Ne kadar zorluyor? Fiziksel zarar veriyor mu? İçeriden kapıyı kilitliyor mu? Seni alıkoyuyor mu? Vuruyor mu? Şiddet gösteriyor mu? Yani ilişkiler nasıl başlıyor? Netflix'e bakın, bana inanmıyorsanız, gençliğinizde hiçbir flörtünüz veya öpüşmeniz olmadıysa, bir bekar evi ziyaretinde bulunmadıysanız, erkek kol atar, bir öpüşme başlar. O bir andır, bir şey parlar. İki taraf da birbirinden hoşlanıyorsa gider. Ne olacak? Erkek dönüp, merhabalar Seda. Seni beğeniyorum. Ispanağımızı da yedik. Alt dudağına küçük bir buse kondurabilir miyim? Eğer hoşumuza giderse daha da ileri gidebiliriz. İzin verirsen mi diyecek bana. Adam gelecek bir kuş öpücüğüyle başlayacak. Ne demiş Fransızlar? Niçin kadınların hep ellerini öpüyorsunuz diye sormuşlar Fransızlara. Fransızlar öper ya böyle diye elden. Bir yerden başlamak lazım demiş Fransızlar. Anlatabiliyor muyum? Adam bir yerden başlayacak. Şimdi bunun taciz mi zamparalık mı olduğuna bir karar verin önce. Zampara adam da bana göre leş. Evlenir misin zamparayla? Evlenmem. Kim değil abi? Şurada beni anlamayan kadınların %90'ının kocası zamparadır. Buradan iddia ediyorum. İsterseniz hepsini Instagram'dan yürüyeyim görelim.
Bu kadar net söylüyorum. Aa, bu olmaz. Teoride olmaz. Belki siz yaşamadınız. Belki bizim gibi kurtlar sofrasından dönüp gelmediniz hayata. Belki şu müzik kapattırabiliyor muyduk? Belki böyle en zor durumlarda en böyle baba yiğit, para onda, güç onda, kuvvet onda. Yani biz böyle mahallenin kabadayısının evine gidip de kuş öpücüğüyle yaşamadık bunları. İstikbalimizle oynayabilecek kadar güçlü, istikbalimizle oynayabilecek kadar paralı pullu zengin, piyasada sözü geçen adamların tacizleriyle uğraştık. Ondan sonra da gelmişler, Seda Hanım kadın düşmanı mısınız? Bırakın Allah aşkına. Kendini bilmeyen kadınların düşmanıyım ben. Veya duyduğunu anlamayan kadınların düşmanıyım. Benim anlatabildiğim sizin anlayabildiğiniz kadar anlatabiliyor muyum? Ben hayatımda tekrarlıyorum. Bekar evine kendim tanışır tanışmaz gittiğim zaman bir erkeğe ıspanak yemeye niyeyse demir ihtiyacım mı yükseltti o gün, o saatte, o saniye. Hep öpülmeye kalkışılmışımdır arkadaşlar. Ya bu da 2020 yılında da böyledir. 2200 yılında da böyle olacaktır kadın erkek ilişkisi. Erkek bir girişimde bulunacaktır bir kadını güzel buluyorsa. Bunun zamparası, müptezeli vardır yaşına herkese sarkıntılık eden. Ama 13 yıl önce bu Mesut Süre, bak tanımıyorum adamı, umurumda da değil. Ama bu Mesut Süre'nin işten atılması için bir proje yapılmış. Arkadan bak neye kızıyorum? Arkadan çıkan bütün kadınların anonim olmasına kızıyorum. Ben bana yapılan ilk tacizi şikayet ettiğimde mesleğimi tehlikeye attım. Gittim genel müdüre, Ankara'dan gelen saçma sapan doğru düzgün de erkek tecrübesi olmayan bir kızdım. Genel müdür de gel dedi, Kadıköy'de dedi bunları dedi bir içki içerek konuşalım seninle bu gece dedi. Bak şimdi hayırdır. Ve gitmedim, iyice ağladım zırladım. Genel müdür değişti o hafta sonu. Benim kariyerim kurtuldu. Şimdi bunu yapabiliyorsa bir kadın delikanlıca adıyla soyadıyla doğru merciye gidip karakolsa karakol, patronsa patron, onun bir üstüyse üstü. Adını soyadını söyleyebiliyorsa adamdır. Sonradan olmuyor yani. Bu delikanlılık değil ya da anonim. Anonim ne ya? Anonim ne? Ben şu oturduğum yerden bütün milleti birbirine düşüreyim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ve bana gelip erkek kafası da böyledir, kadın kafası da böyledir arkadaşlar. Şimdi ben burada ilk tanıştığım adamla çay içiyorum. Bak dışarıda bir yerdeyim. Bir oteldeyim. Dışarıda tanıştım. Teşekkür ederim. Çay ısmarladı falan. Gel hayatım odama çıkalım. Orada da ıspanak var dedi. Şimdi ben oraya gidersem bilmiyor muyum? Bu adamın beni beğendiğini en azından. Değil mi?
Bu adam da beğendiyse beni bir hareket yapacak. Orada. Adam haklı, zorla. Bak ama zorlamış mı? Fiziksel incitmiş mi? Ama bunu da zorlayan adam kapıyı içeriden kilitler. Burada kadına niye 1.60 deyip duruyorsunuz? Çünkü 1.60 ortalama ufak tefek bir kadındır. Adam 2 metrenin üstünde 1.60'lık 5 kadın eve kilitleyebilir yani. Onu vurgulamak için diyorum. Ama hep şunu söylüyorum. Benim anlattığım sizlerin anlayabildiği kadar. Ne derseniz deyin artık. Umurumda da değil yani. Umurumda da değil yani. Heh. <laughs> Bana da hayatımda hiç böyle erkek gelmedi. Hepsi çok efendi diyor ya. Ha yani. Şanslısın ne diyelim yani. Değil mi? Evine gel ıspanak yiyelim diyen ilk gün çay içtikten sonra erkek varsa niyeti bellidir arkadaşlar ya. Kadınsan da bir kendini taşı ya. Erkeksen de kendini taşı, kadınsan da kendini taşı. Ben erkeğin evine gittim diye beni öpmek zorunda mı? Değil ama adam seni beğeniyor, öpmek istemiş. Suç mu? O da değil. 13,5 sene beklemek suç. Adını sanını vermemek suç. Arkadan da anonim. Beni de, beni de, beni de öptü, beni de, beni de. Bu da marifet değil. Ver adını soyadını. Çık ortaya, birleştirin güçleri. Bana inanmıyorsanız Grok'a inanın. Bu konuyla ilgili doğrulanmış ve güvenilir kaynaklara dayanmayan bilgileri paylaşmam doğru olmaz diyor. Bak Grok'un bile etiği var. Taciz gibi ciddi iddialar ancak resmi açıklamalar, mahkeme kararları veya güvenilir haber kaynakları üzerinden değerlendirilebilir. Eğer özel bir haber ya da durumdan bahsediyorsa, varsa diyor yani detay, bilgi vereyim diyor ama yok. Başka var mı? Sordunuz mu o Microsoft teyzeye? Sordunuz mu?
Yok da.
Program bitsin ondan sonra mı soracağım? Burada berbat bir asistanım vardı. Erkek. Bir daha erkek asistan almayacağım bak. Bir de bana kadın düşmanı diyorsunuz. Erkek düşmanı. Kovuldun. Rahatladınız mı? 45 dakikadır çünkü orada kızlarla oynaştığı için yayına girdiğimi bildiği halde bu kadar önemli bir şey sormuyor arkadaşlar. Bunlar böyle çünkü. Bir saatte 17 kez seks düşünen bir varlık erkek. Ne yapacağız bunları? Adım mı edeceğiz? Şap mı yedireceğiz? Baştan mı yaratacağız? Hayır. Bu cins böyle. Bunları olduğu gibi kabul edip mesafemizi ona göre ayarlayacağız yahu. Şimdi sen gidip bir aslanın kafesine girip kıçımı ısırdı diyebilir misin? Bir ayının inine girip beni parçaladı diyebilir misin? Aynı şekilde bekar bir adamın evine girip eniştem bana pışt dedi de diyemezsin. Ben bunu demeye çalışıyorum. Çünkü bu varlıklar böyle testosteron hormonuyla dolu. Saatte 17 kez cinsellik düşünen ortalama 6'şer dakikadan, yani bütün gün diyelim buna kısaca. Yaratıklar.
Yani bir de ayrıca kendini savunmuş da arkadaşlar, kendini savunma falan yok. Adam öpmek istemiş, kadın çekmiş gitmiş. Kapı kilitli değil, dayak yok, kötek yok, darp yok, bir şey yok. Ağzı burnu kırılmamış, gitse rapor alır o zaman. Beni öpmek istedi, ben de öptürmedim, evden çıktım. Olay bu, hiç mi başınıza gelmedi? Ya bırakın Allah aşkına, nasıl saçma. Bir de ben kadın düşmanı. Benim uğradığım tacizin bir %1'ine uğrayın da ondan sonra gelin kadın düşmanı deyin bana bakalım. Bir de benimki ekmekle ölçüldü. Ekmeğime mal oldu, kariyerime mal oldu. Hem de kaç kez. Hem de kaç kez. Bir değil 3 kez. Bir de ben 13 yaşında da 20 gösteriyordum. Kimselere söyleyeyim. Babamın arkadaşının bile tacizine uğramışlığım var ya. Ne anana söyleyebilirsin, ne babana, ne adamın kocasına. Bizim sırtımızda okula giderken otobüste böyle sırt çantası takardık. Sağ kolla da karna çalışırdık böyle. Çat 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 diye ki adamın midesine vuralım arkamıza yapışmasın diye. Bunların adını da Fordçular denirdi o dönem. Böyle bir kuşaktan çıktık biz. Bize mi anlatıyorsunuz tacizi siz? Allah aşkına ya. Ha bak. Çocukken tacize uğradım, kimseye güvenemem diyor. Biz bunları yaşadık. Gelmiş bize taciz öğretiyorsunuz ya. Ve tekrar ediyorum, bekar adamın evine gidip de ve hemen tanışır tanışmaz ıspanak bahanesiyle üstüne üstlük. Sanki demir eksikliğim nüksetti o an. Ondan sonra arkasından da öpmeye kalktı, kaçtım. Darp etse rapor alırdın. Adam bir şey yapmaya çalışsa içeri kilitlerdi. Beni 6 saat gayet de zayıf, kendi halinde, yani benden böyle yanıma koysan daha ufak tefek bir adam. Bir odada içeriye kilitleyerek hapsetti. Hapsetti. Çıkamadım. Housekeeping geldiğinde içeriden bağırarak anca çıkabildim. Ben bunları yaşadım ya. Siz kime gelmiş neden bahsediyorsunuz? Kadınları anlamıyor. Bırakın Allah aşkına. Ortalama bir kadın bunu yaşıyorsa benim gibi bir şahane kadın kaç kere yaşamıştır hayatında. <laughs> Arkadan yaptığım mimikleri görmüyorsunuz. <laughs> Aa, boydan ayağa kalkıp dans mı edeyim Allah aşkına? Böyle hayransın. Şimdi gelmişim ben. Umrem gelmiş benim şimdi yani. Şimdi konuşmayalım benim güzelliğim. Ben şimdi güzelim diye bir iddiam da yok ama yine hiç de fena kadın değilim. Ha, bu bahsettiğim şeyler yani 13 ila işte 43 arası her gün günde 9 kere. Sizin o mesajlar var ya, dünyanın en güzel kadınısın. Şu yaşımda ben telefonumu açayım ben size. Şu yaşımda bak diyorum ha. Şu yaşımda kaç tane öyle mesaj bulacaksınız? Kaç tane öyle mesaj bulacaksınız biliyor musunuz? Onu da geçtim. İbanat bilmem ne yollayalım. Bak direkt bana şey muamelesi. Onu da geçtim. Kendi nude'ları sanki ben sormuşum lab DM'den. Biz bunları yaşıyoruz her gün ya. Günde 500 kere.
Yani bu kadar beni o korusun, beni bu korusun. Seni sen koruyabilirsin ancak. Herkesten. Allah aşkına gözünü seveyim ya. Sinir oldum ya. Ben kendimi korudum hep. Beni devlet korusun. Ben evlerine gideyim merhaba dediklerim. Ulan millet kadınların kafasını kesip bavula koyuyor ya. Siz evlere gitmeye devam edin. Bunu mu dememi istiyorsunuz? Evlere gitmek bir özgürlüktür. Bekar erkeklerle tanışır tanışmaz evlerine gidin. Ama onlar öperse sizi çok haksız olurlar. Peki bunu diyeyim. Sonra sizi bavulla dışarı çıkarsınlar. Allah korusun. Görmüyor musunuz haberleri? Kale surlarından fırlatsınlar. Görmüyor musunuz haberleri? Karısına yapan adam merhaba dediği kadına yapmaz mı bunları ya? Siz kendinizi korumayacaksınız. Kendinizi, kadınlığınızı, çerçevenizi çizmeyeceksiniz. Sonra İstanbul Anlaşması mı koruyacak sizi? Tabii ki İstanbul Anlaşması çıksın. Ama önce kendini koru. Ne diyor? Attın mı? Ne demiş? Eniştem bana pışt demiş mi? Bakın ne diyor? Bu hangisi? Microsoft mu diyor? Microsoft'a da sorduk. O da benden zeki bu taciz olayını. Bu çok hassas ve karmaşık bir konu. Gerçek mağduriyetlerin ciddiye alınması gerektiği gibi asılsız suçlamalar da bireylerin hayatını derinden etkileyebilir. Bu yüzden hem mağdurların hem de suçlanan kişilerin haklarını koruyan adil ve dikkatli bir yaklaşım şart. Sosyal medya hızlı yargılamalara zemin hazırlayabiliyor. Sonra bak bu şey Güzide konusunda da hepiniz dönüp bana hak vermediniz mi? Kadın düşmanı dedikten sonra. Kırdığı cevizleri görünce. Bu da hem adaletin hem de kişilik haklarının zarar görmesine neden oluyor. Bu tür durumlarda en sağlıklı yol iddiaların bağımsız ve tarafsız bir şekilde hukuki süreçlerle değerlendirilmesidir. Aynen de öyle. Ne mağdurların sesi bastırılmalı ne de kanıt olmadan bir kişi toplumun önünde mahkum edilmeli. Microsoft diyor bunu ha, Seda Akgül demiyor. Ben deyince kadın düşmanı oluyorum da. ChatGPT, Microsoft ve Grok'u okudum sizlere. Benden daha sertler yalnız. İstersen bu konuyu daha geniş bir toplumsal bağlamda da ele alabiliriz. İfşa kültürü yeni başladı. Ki o da suç biliyorsunuz. Medya etkisi, hukuki süreçlerin rolü gibi. Ne dersin? Evli adam zampara olabilir. Bu karısına yaptığı ihanettir. O karı da onu boşasın. Beter etsin. Ama evli bir adam bana bir de gece kulübünde böyle böyle omuz omuza dansları çıkmış kardeşim. Evli adam benim ensemde oynamasın. Ben buna izin vermem o zaman. Ha, bana dünyanın en güzel kadını demiş evli adam.
Bu mudur? Bu adamı zampara yapar, ucuz yapar, müptezel yapar. Sen de karın varken ona böyle söyle. Bana ne? Diyeceğin engelle geç ya. Bana bunların hassasiyetinden bahsetmeyin. Bu sektördeki kadınlar bizim o dönem 40 yaşındaki halimizden daha gün görmüş. Hiç merak etmeyin siz. O yüzden de kadın düşmanı, kadın düşmanı. Boş verin Allah aşkına. Benim anlattığım herkesin anlayabildiği kadar işine gelen linç etsin, işine gelmeyen de aklı başında olan da arkama almışım Grok'umu, Microsoft'umu, ChatGPT'mi daha zekilerin lafını dinlesin. Hayt! İnsan hayatıyla oynamak o kadar ucuz değil. Burada ne? Bu arada adam seri tacizci de çıkabilir. O da ayrı. Biz bildiğimiz ve anlatılan bir konunun üzerinden yürüyoruz şu an yani. Adamın kimin neresini ellediğini, kime kış dediğini bilmiyoruz. Diğer anonim kişileri de bilmiyoruz ama bu iş çok hassas. Adam şu an dava açsa kazanır. Bak ben söylüyorum, net bilgi. Bu adamdan sırtı sıyrılmış o şirket. Yolluyor işte, bunu da bahane ediyor. Bu kadar basit. Şimdi gelelim Mali'nin düğününe. Mali evlendi. Mali de yani birbirlerine küfürleri ettiler. Bütün ailesinin cinsel uzuvlarını yatırdılar sosyal medyaya. Ama neden yatırıyorlardı? Aşk bitmemişti. Mali de öyle demiş. Sevgi bitmeden ayrılınmıyor. Sevgi her şeyin üstesinden geliyor. Saygı olmadan hiçbir şeyin üstesinden gelinmez. Babamın lafı vardır. 4S. Sevgi, saygı, sadakat. Dördüncüsü ne biliyor musun? En mühimi. Sabır. Geçinmeye gönlü olan sabreder. Çıkar öyle TikTok'larda ben sana böyle yaptım, sen bana böyle. Abinin pipisi, o karıyı karı diye almazsın yani. Neyse zaten arada 41 yaş var. Torun diye almış da olabilir. Bir şöyle bir düğünlerini bir izleyelim. Güzel de gelinlik giydirmişler. Ali Sadri reddetmiş babasıyla birlikte daha doğrusu yeni cici annesiyle fotoğraf çektirmeyi. Veriyorum. Burada evleniyorlar. Evlendiler. Hadi bakalım. Şimdi bu evlenme işlerini anladık. Başka bir iş getireceğim ekranlara evlenme işinden ziyade. Pasta geliyor, evlilik pastası. O pastanın üzerine meyve, şeker, çikolata alıp da pudra şekeri serpmek adet olmuş. Mehmet Ali bunu yapıyor. Bir başka çift daha getireceğim, o da yapıyor. Yeni moda. Niye pastacıya az mı para verdiniz? Hazırlayıp getiremedi mi? Son anda mı yetişti? Bir bereket ritüeli mi? Nedir yani bu? Bakalım.
Çok güzel. Aşkım buraya dökeceğim buraya.
Saçmalar ötesi. Hadi dedim bunlar çıldırmış. Pasta yetişmemiş. Birinin canı daha kırmızı meyve istemiş falan. Başka bir şey getiriyorum. Bu modaymış ayol. Millet pastasını neredeyse kendi yapacak davetlilerin önünde. Bu da efendim Esra Erol'un kız kardeşinin düğünü. Bak. Bunlar da döküyor böğürtleni, çileği pastaya. Pudra şekeri serpecekler mi emin değilim ama nedir bu yani ya? Yetişmedi mi bu? Bak bak pudra şekeri de geldi. Bu yeni kültür, yeni moda. Hani eskiden 9 katlı vardı, kılıçla kesilirdi. Sonra yanar dönerler geldi. Güllüsü geldi, altın varaklısı geldi, taraklısı geldi. Şu geldi, bu geldi. Şimdi de meyveyi boca edip pudra serpmelisi gelmiş. Allah akıl fikir versin ya. Ne diyeyim, bu modaymış yani. Maliye mahsus değilmiş. Evlenecekseniz bunu da bir kenara yazın. Manava uğrayın. Siz de düğüne gitmeden 2-3 kilo çilekli böğürtlen de alın. 100 gramı 200 lira haber vereyim böğürtlenin. Şimdi Mali şeye çok kızmış, Serdar Ortaç'a. Nikah şahidi olacak Serdar Ortaç uyuyakalmış. Yani bozacının şahidi şıracı olmamış iyi ki.
Gelecektik, uyanamadı. <laughs> Maneviyatı biraz düşüktür arkadaşımızın. O yüzden de hayatı boyunca yalnız kalacak.
Bir kırgınlık oldu galiba, siz şahit olarak gelmedi.
Söyledim işte ya, Maneviyat yok onda. O yüzden de hayatı boyunca yalnız ve yalnız kalacak.
Hayırlı uğurlu olsun Mehmet Ali Bey.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ay burada
Maneviyatı düşüktür dedi. Boş ver Mali, bozacı şıracı diyeceklerdi. Bakalım bu evliliğin ne kadar sürecek? Evet, Serdar yanlış. Yalnız. Chloe'den sonra yalnız, öncesinde de yalnızdı. Çünkü çok kadın da hiç kadın demek. Ama sen de çok kalabalık değilsin. Niye? Birçok kadın da hiç demek. Bu kadın seninle ne kadar oturur zannediyorsun Mali? Evlilik anlaşmanızın detaylarını bilmemekle birlikte bu kadını burada sen internet fenomeni yaptın. Hayırlısı olsun, ne diyelim, ne kadar rahat durur bilemiyorum. Çünkü durmadı. Ama seni ne dedi? Anamdan babamdan göremedim, güveni yanında görüyordum dedi. Yaşlı maçlı anlamam, mutluyduk dedi. Hadi bakalım. Evlenmek kolay. Artık boşanmak da kolay. Evlilik kurumunu hafiflettiniz. Tebrik ediyoruz birçok insan gibi. Hayırlara gelsin. Bu arada Arzucuğum çok teşekkür ederim. Sen benim canımsın. Beni düşündüğün için. Evet, burada konuşuyoruz. Ben ciddi bir, dün bütün gün hastanede zatürre kolay bir hastalık değil. Bronşit yani. Bildiğiniz zatürre tedavisi görürken bu yayını yapıyorum. Beğenen de beğenmeyen de bir şekilde izliyor. Ama bir beğenme tuşuna basmak, Veya ne bileyim bir abone olmak bu kadar zor olmamalı diye düşünüyorum. Size bir maddi zararı yok. Ama beni istiyorsanız görmek, fikirlerimi beğeniyorsanız, bir şekilde sizi eğlendirip oyalayabiliyorsam bence bunu yapın ki ben de burada güçleneyim ve sizlerle daha çok birlikte olayım. Bazılarının da sinirlerini bozmaya daha rahat devam edebileyim. Hepinizi çok seviyorum. Abonelik bekliyorum, beğeni bekliyorum. 14'ünde de Alaçatı'ya bu otele bekliyorum. Naya Otel'e bekliyorum. Yine bir turumuz var. Turumuz yine Yalnızlar Kampı. Buraya vazo, ne vazosu yavrum? Buraya yalnızlık olarak geliyorsunuz. Kendinizi en yakın dostların arasında buluyorsunuz. Ve kendinize büyük bir özgüvenle müthiş bir tatil geçiriyorsunuz. Burası da bizim artık evimiz gibi oldu. Yine burada benim telefonum var. Oradan ulaşabilirsiniz. Veya aynı şekilde Instagram DM'den ulaşabilirsiniz. Sevgi ve saygımla kalın. Ben sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın efendim. Diğerleri beni anlamayanlar da gidebilir. Başka kanalları izleyebilir. Biraz belki mantık, kültür, felsefe, sanat, adab-ı muaşeret ya da common sense dediğimiz şeylerin farkındalığını geliştirerek insan harcamanın bu kadar kolay olmadığını öğrenebilirler. Hiçbir halt yapamıyorlarsa Grok, ChatGPT veya Microsoft'u arkadaş edinsinler de onlarla yazışsınlar. Belki işte böyle gerçekler yüzlerine şırrak diye vurulur. Öpüyorum. Sevgi ve saygımla kalın.